Aziz milletim, Covid-19 ile milletçe yürüttüğümüz savaşta gençlerimize çok şey borçluyuz. Pandemi sürecinde bizler için seferber olan kahraman sağlık çalışanlarımızın büyük bölümü gençlerimizdi. Güvenlik güçlerimiz, sokağa çıkamadığımız günlerde ihtiyaçlarımız için koşturan emekçilerimiz hep gençlerimizdi. Milletimizin sağlığını tehlikeye atmamak için salgın kurallarına uyarak büyük bir özveriyle evde kalanlar da yine gençlerimizdi. Sevgili gençler, iyi ve güzel şeyleri hak ediyorsunuz. Devleti yönetenlerin görevi ve önceliği de sizlerin yanında olmak, yolunuzdaki engelleri kaldırarak hakkınızı teslim etmek olmalıydı. Cesaretinizi, geleceğe dair umutlarınızı korumak, hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir ülke inşa etmek olmalıydı. Ancak olamadı. Mevcut iktidar maalesef size karşı olan görevlerini yerine getirmedi. Ülkeyi yönetmek duyarlılık ister. Sadece etrafındakileri değil, vatandaşını dinlemeyi gerektirir. Ülkeyi yönetmek eşin dostun değil, milletin çıkarlarını gözetmeyi gerektirir. Bugünkü iktidar 2002 yılından beri eğitim sistemini büyük bir ciddiyetsizlikle yapboz tahtasına çevirdi. Eğitim sistemindeki değişikliklerden hepimizin başı döndü. Size soran olmadı, sizi düşünen olmadı. Sizden sadece itaat etmeniz ve uyum sağlamanız beklendi. Aynı ciddiyetsizliği salgın sürecinde de yaşadık. Siz gençler çağrılara uydunuz, evlerde kaldınız. Evlerde kalmamıza destek oldunuz. Genç yaşınızda kocaman sorumlulukları yüklendiniz. Bu karmaşık günlerde Türkiye'yi yönetenler sizler için bu süreci kolaylaştırmak, endişelerinizi azaltmak için bizim de desteklediğimiz bir karar verdi ve YKS tarihi ileri alındı. Ama sonra ne olduysa oldu. Sayın Erdoğan'ın kulağına kim ne üflediyse üfledi. Ani bir kararla YKS tarihi sorumsuzca tekrar öne alındı. Hangi şartlar altında sınava çalıştığınızı görmüyorlar. Ailelerinizin sizlere ne zorluklarla imkan sağlamaya çalıştığını da bilmiyorlar. Merak da etmiyorlar. Aylardır okullarınızdan uzak kaldınız. Her akşam test, vaka, yoğun bakım, entübe ve ölüm sayılarını takip ettiniz. Hem kendiniz hem sevdikleriniz için endişelendiniz. Büyüklerinizi korumak için kararlara saygı gösterip olağan şüpheliler gibi evlerinizde kaldınız. Ve bu zor şartlar altında gününüzü planlayıp bir de ders çalıştınız.
Siz kendinize ve hayatınıza saygı beklerken ve bunu da fazlasıyla hak ederken ülkeyi yönetenler sizi ve sorunlarınızı yok saydı. Böyle haksızlık olmaz. Böyle duyarsızlık olmaz. Böyle devlet yönetilmez. Bu büyük yanlışı düzeltebilmek için, sizin ve ailelerinizin mağduriyetine son vermek için, geri dönüşü olmayan zararların oluşmasına engel olmak için hiçbir siyasi amaç gözetmeden sınav takviminin gençlerin planlarına uygun hale getirilmesi için İYİ Parti olarak bir hukuk mücadelesi başlattık. Bu hafta bir karar verilmesini bekliyoruz. Umuyoruz ki sağduyu ve vicdanını kaybetmemiş Türk yargı mensupları bu yanlışı durduracaklar. Bu vesileyle iktidarı bir kez daha duyarlı olmaya davet ediyorum. Gelin çok geç olmadan bu yanlıştan dönün. Gençlerimizin geleceğini tehlikeye atmayın. Sevgili gençler, sonuç ne olursa olsun biz her zaman sizlerin yanında olmaya devam edeceğiz. Çünkü biz biliyoruz ki büyük, güçlü ve zengin bir Türkiye sizlerle mümkün. Bu zor günlerde gösterdiğiniz olgunluk dolayısıyla sizlerle gurur duyuyorum. İYİ Parti'yi kurarken bu yolu gençler olmadan yürümeyeceğim demiştim. Sizlere güvenmekte ne kadar haklı olduğumu her geçen gün daha iyi anlıyorum. Bu büyük milletin genç evlatlarına selam olsun. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun.